Aleyküm arkadaşlar. Bugün ben Kerem bir video çekiyorum. Evet, PewDiePie nerede? PewDiePie. Arkadaşlar burada izle Slim. Selal. Aa bak, içinden kılıç geçiyor. Arkadaşlar burada ben de artık günün sorusu yapacağım. Vay. Öldük lan. Evet günü, evet ilk günümüzün sorusu. Bu sıfır bir soru. I Q'su alanlar bilir. Şaka şaka. En sevdiğiniz samurayın filmi hangisi? Yani Samuray Jack olabilir, samuray filmi olabilir. Kılıçlı bir film hayal edin kafanızda da. Bir şeyleri hayal edin işte. Bu da günün sorusu.
Toplamda ne kadar acaba?
Yok, öğlenin sorusu oldu.
İndirimli hali
Öğlenin sorusunu sordum.
Ödemeyi yapalım. Fiş de alabilir miyim lütfen? Şöyle vereyim. Kalan paramı vermek ister misiniz?
Şuraya çık. PewDiePie gibi çıkmam lazım.
Bir ayakkabı alacağım, iki çanta alacağım, üç aksesuar alacağım.
Kafam. Ulp.
Nasıl alacağım?
Ulp.
Tabii bilemiyorum.
Ulp.
Gel sen de gör.
Aha, o ne lan?
Ferdanur eksik parçalarını arabaya koyulurken Su yeni bir kombinle karşılıyor bizi.
Bir tane peluşlu mendilli bir ceket giydim ki olay.
Ben bir yere gitmem lazım.
Bu podyumda daha önceden giyilmemiş bir şey. Ben bununla kızla, e, çıkarsam podyuma zaten kızlara tokat atarım.
Ha, şunu tekrar al. Ha.
Gülşah Hanım da dün söylemişti hani, hatırlarsınız, kızlara dedim büyük konuşmayın diye.
Şimdi yine hepsini gözünüzün önünde almak zorunda kalıyorum.
Ben bir gün iki puan alırım ama sonra öyle bir tokatlarım ki şap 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 dökülür bile. Bugün o gün. Yes! Hemen başka bir şey daha denemek istiyorum ama bu çok güzel biliyorsunuz.
Kamera!
Diğer tarzları da görelim.
Bir zamanlar Doya Doya Moda'nın ilk sezonunun üçüncüsü vardı. Bilmem hatırlar mısın? Bu sezon birinci olmaya geldi.
Elimi niye gösterdim ben?
Nasıl peluşum böyle siyah beyaz, rengi biraz daha açık. Oh, yumuşacık. Bu peluş kızların kalbinden bile daha yumuşaktır, emin ol.
Yandan yavaş. Adamı öldürdüm. Şimdi kaçıyorum. Tek at. Tek atacak.
Fiyatları öğrenelim mi?
Bütün özelliklerini gider ha.
Hemen bir fiyatlardan bahsetmek istiyorum. Denediğim kürkler beş yüz ile bin T L arasında böyle değişiyor.
Vur lan.
Ama tabii ki sıkı bir pazarlık yapmam gerekiyor.
Oha, öldü. Şimdi arkadaşlar milleti öldüreceğiz.
Çünkü bütçem kalmaz o zaman seksen T L tayta verdik. Kalan paramız ne kadar? dört yüz yirmi T L.
Gel lan sen buraya.
Hadi kasaya gidelim.
Kasada bekliyoruz seni Su.
Yok, bunda ölümsüzlük özelliği var.
Evet, kasadayız.
Hadi adamın kadın.
Kıran kırana bir pazarlık başlıyor abicim. Şimdi benim o sevdiğim peluş söylemeyeceğiz tabii ki. Çünkü sürpriz olsun istiyoruz.
Kime vuruyorum lan ben?
O bu kadar. Harika.
Bütçenin yetmediğini biliyorsun herhalde.
O da beni sakın
Şöyle ki abi bence bana bir indirim yapar. Çünkü ben sonuç olarak ilk sezonun gözdesiyim.
öldürmesin. Ölürüm vallahi. Vur.
Tabii ki diğer kızlara o kadar indirim yapıldığı yerde aslında bana daha da indirim yapılır biliyorsun.
Şimdi bile millete tek atmamız lazım, anladınız mı arkadaşlar? Tek A. A bakın A.
Yok, beş yüz liram yok.
T.
Çünkü seksen T L pantolona verdim.
üç yüz olsun.
Bakalım.
Gel öpüm, gel bebeğim.
Hemen alıyorum.
Anne videom bitince gelirim.
Gel bebeğim.
Ay, elim titriyor. Bir dakika, elli T L yok. Burada var deseniz. O zaman gidiyoruz ayakkabı çalmaya.
Annemin suratını görmeliydiniz.
İlk buluşmaya gidiyorum konseptinde Özde bu kez farklı bir tarza bürünmüş. Sarı ve siyah uyumunu sever mi jüri üyelerimiz?
Seviyorlar. Bu zaten sarı değil, hardal. Asıl hardallı siyahı seviyorlar.
Arkadaşlar ben bu video bitince günün
Sarıyla siyahı da seviyorlar.
Fiyatı ne kadarmış bu kombinin?
sorularına bırak bakacağım.
Eteği iki yüz, üzerindeki de iki yüz kırk beş T L'ymiş.
Biraz günün sorularına
Nasıl tamamlarsın kombinini?
Yani birazcık klasik oldu bu kombin.
yorumlara göz atacağım.
Onun için klasik bir ayakkabı, klasik bir çanta tercih ederim.
Ama eğer güzel bir arkadaşlar yorum yaptıysa
Burada haberim vardı.
Hangi?
o kişiye kalp atacağım.
Konseptinin ne olduğu elbette. O tarafa hiç yönelme istersen.
Gerçeği söylüyorum arkadaşlar, kalp atacağım.
Hazırlıklı davranma.
Tabii öğrendim ben. Kalp nasıl atıldı.
Diğer taraftaydı senin az önce girdiğin mağaza.
Hayır, ölmemek lazım.
Bu kadar uğraştın ama burada da bir sürpriz bekliyor seni.
Oha.
Bu bir şaka falan mı?
Ne güzel düştük oğlum.
Konseptini söylemediğin için Gencay'ı çağırmak zorunda kaldık.
Gencer gerçekten mi ya? Konuşmayacaksın da yani. Tamam, söylüyorum. Bir arkadaş ortamında tanışacağız. Detaylar sonra.
Ağzından baklayı aldık en azından. Bu arada Emel Başkan kombini hazır bir şekilde bizi bekliyormuş.
Şundan şöyle bir istek atalım.
Böyle bir kombin yaptım. Altına güzel bir ayakkabıyla.
Hadi iyi şundan ha.
Nasıl bir ayakkabı tercih edersin?
İşte onu bir düşünüyorum nasıl bir ayakkabıyla. Çünkü kalça o kadar sıkı oldu ki. Güzel bir çorap. Yani stres olmaz mı? Dolayısıyla bir şeyler yapacağım. Şu an karar veremedim. Dış ses. Kafam karıştı.
Fiyatı ne kadarmış bu kombinin?
Mantonun fiyatı bin yedi yüz elli, elbisemizin fiyatı altı yüz yetmiş beş T L.
Arkadaşlar burada TikTok videoları istiyorsanız gerçek hayat, gerçek hayat.
Star deyince aklına gelen ilk ismi söyler misin bize?
Ya burada tek bir star var arkadaşlar. Akıllı olun Emel Başkan. Sezonun ilk birinci, birincisinde de Emel Başkan vardı.
Ne oluyor lan?
İkincisinde de Emel Başkan konuşuldu birçok defa.
Boncuk sakin.
Üçüncüsünde de burada.
Bu arada bir ben ne durumda bakalım.
Aa, teşekkür ederim. Bunlar benim o sevdiğim taşlar.
Ayağımız uğurlu geldi resmen sana. Ayaküstü hediyeni de kaptın.
Teşekkür ederim aşkım bey. Hoşça kalın. Evet, başka bir kombinle karşınızdayım. Üzerinde kazak ve etek giydim.
Ne güzel köfte koktu.
Bunu alırsam altına e, çizme ya da botla kombinlerim. Çünkü eteğin boyu tam ne yerde ne ipte öyle yapabilirim.
Para para diktim.
Bu kombinin fiyatı ne kadarmış peki?
Kazağımız iki yüz seksen, eteğimiz de yüz seksen T L'ymiş. Böyle.
Oha dur sıfır. Yuh!
Buraya ağlayarak mı gideceksin?
K K K M.
Öyle ilk buluşmam ağlak geçer zaten benim.
Artık bir karar vermen gerekiyor Betül.
Ne için?
Kombinine tabii ki Betül.
Tamam, bakıyorum.
Betül kombin seçerken Rümeysa yeni bir kombin denemiş bile.
Şimdi yine bir kombin denedim. Kombinimi de çok beğendim bu arada.
Ne oluyor lan orada?
Yine hayatımda çok güzel bir kombin. Ne olmuş biliyor musun?
Samuray?
Hemen şimdi size onu bir anlatayım. Şimdi burası önceden Emel'in sponsoruymuş. Yani bizim sezondan önce olduğu İçin hemen bilmiyorlar ama mağazadan alışveriş yapmaya başladım.
Samuray düşleri.
Bir gün de ne tesadüfse benim hiç haberim yok. Hemen bu mağazaya gelmiş ama hiçbir şey bulamamış ve geri çıkmış.
Şimdi acil bunu kasmam lazım.
Nedense ben bu mağazada bir sürü kombin yapıyorum her geldiğimde. Lineage benim bugün sponsorum Zaten sadece Lineage değil, tüm kızlar hemen hemen bu programda benim sponsorlarıma gidiyor.
Mouse mouse'a bas.
Çünkü en çok sponsora sahip olan kız bendim. Ama bundan sonra sponsorlara gidemeyecekler. Çünkü şu an hemen hemen hepsi onların kapılarını kapatacak. Tek bana sponsor olmak istiyorlar. Demek ki neymiş? Yavaş yavaş herkes neyin ne olduğunu öğrenecek. Kimse ahkam kesmeyecek. Bunu hep söyledim, yine söylüyorum. Okey?
Bu kombini nasıl tamamlarsın peki?
Komple bugün kendimi siyah yaparım. Sadece takılarımda farklı renk kullanırım.
Arkadaşlar gece şöyle bir boss var.
Komple siyah bir topuk yaparım. Yine aynı şekilde siyah bir koca bir çanta yaparım.
Konuşmuyorum çünkü dikkatimi dağıtmak da istemiyorum.
Takılarımda, aksesuarlarımda da renk veririm.
Başka kombin deneyecek misin?
Artık kombinim bitti. Şimdi karar verme zamanı. Kararımı verip buradan hızlıca alıp koşa koşa ayakkabı ve çantacıma gideceğim. Zaten çantacımı çok özledim. Hemen gidip oradan çantalar almam lazım kendime.
Yarım saat süren kaldı bu arada.
Abilere selam. Çatışmaya devam.
Ben yarım saat yeni bir kombin yaparım.
Yok lan.
Yeni kombin yaratırım. Hadi bay bay.
Çatışma bitti arkadaşlar.
Şimdi iki tane ürün aldım buradan.
Yapar.
İki ürün toplam fiyatı ne Necla abla ve bana ne olur? Ne yaparsın?
Ceketler senden iki yüz lira alacağım.
Evet.
Kupalardan da yüz otuz lira.
Tamam, toplam. Evet, toplam üç yüz otuz liraya çıkıyorum. Çok hoşuma gitti şu anda bu indirim çünkü limitim beş yüz T L.
Kim götümü eledi benim?
Ferda Nur kalan on lirasıyla kombinini tamamlayabilecek mi bakalım?
Yazık kaybolmasın.
Kanat yaşlı.
Kay... O takı alacağım. O da kalmayacak yani. Ne olur gel.
Arkadaşlar ben
Ya süper ya, bakar mısın? O zaman deri.
yeni kılıç almak
Ayakkabının fiyatını öğrenebilir miyiz?
lazım.
Ayakkabının fiyatı yüz doksan lira.
Bu da iyi lan.
Peki ayakkabının e, tonlarında bir çanta var mı Nazif abi?
Arkadaşlar bossları kesmenizi öneririm.
Yani böyle hani klasik bir şey olabilir. Mesela şunun krem rengi olabilir. Var mı?
En son buna geldik.
Şurada bir şeyler var.
<gasps>
Bu çantaya mı karar verdin?
Görüyor musunuz?
Çantamı da buldum. Yine efsane bir çanta buldum. Bence bu oldu çanta.
Anam babam bu.
Ya burada aradığın her şeyi bulabiliyorsun.
Direkt al.
Çanta da hediye mi peki?
Hediye mi?
Ulan daha güzelmiş.
üç yüz doksan dokuz nokta doksan.
Neyse arkadaşlar bu videomuz buraya kadar.
Ben buna sadece doksan kuruşunu verebiliyorum.
Allah'ım ilk de olmu
Ay süpersin ya. Sen nasıl mükemmel bir insansın. Aa, süpersin vallahi. Aldım her şeyi aldım, görüyorsun.
mura muoro
Sadece bir aksesuarım kaldı. Vaktim de e, bayağı var. Evet, hemen takıyı almaya gidiyorum.
on dakika
Sonra alışverişim bitiyor. Bay bay.
Ferda Nur aksesuar seçmeye giderken Su ayakkabı seçimine geçmiş bile.
öyle yazmışsınız, ben okuyamıyorum.
Bu botumuz otuz beş numara ama güzellik için katlanılır mı?
Bu arada arkadaşlar ismimi verdim.
Katlanılır bir bot.
Discord'da yok lan, direkt burada göstereyim.
Fiyatı ne kadar
Bu güzelim botun fiyatı iki yüz elli lira ama yaparız ya.
Bakın benim ismim. Şu benim arkadaşım yani.
Bence indirim alırız. Ben bir aynaya bakacağım.
Oyun arkadaşım değil, gerçekte de bir arkadaşım ama küstük. Akdeniz.
Görüyorsunuz bir Su Bahar otuz sekiz numara ayaklarına ve otuz
Oyundaki ismim bu. Hadi bay bay.